Sen çok yaşa, adın yazılacak 100. yıla. Yaşa Cumhuriyetim sen çok yaşa, adın yazılacak tüm yüzyıllara. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün Çerkezköy Belediye Başkanlığı için aday adaylığını açıklayacak Engin Camcı için toplanmış bulunuyoruz. Başkan adayımızın konuşmasına geçmeden evvel kadınlara seçme ve seçilme hakkı vererek çağın ötesinde devrimlere öncülük eden Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına şükranlarımızı sunmaktan gurur duyarım. Bu cümlelerimizin ardından sözü ilçe başkanımız Ayfer Dönmez'e bırakıyorum.
Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, sevgili misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli basın mensupları, ben de hepinizi en içten sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle il başkanımız Sayın Şenol Özgür Taşmerdivenli'nin bir mesajı var, okumamı rica etti. Değerli yol arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, önceden belirlenmiş şehir dışı programım nedeniyle çok istememe rağmen yol arkadaşım Sayın Engin Camcı'nın aday adaylık açıklamasına katılamıyorum. Değerli aday adayımıza çıktığı yolda başarılar diliyor. Aday adaylık başvurusunda bulunmuş tüm adaylarımız ve Büyükşehir Tekirdağ örgütümüz ile el ele, omuz omuza 31 Mart 2024 tarihinde yerelde tüm ilçelerimiz ve Büyükşehir Belediye'mizde iktidara ulaşacak olmamızın heyecanıyla sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şenol Özgür Taşmerdivenli. Kendisinden bayrağı devraldığım yol arkadaşım Sayın Engin Camcı'ya ve aday adayı olan tüm yol arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını hem Çerkezköy'de hem de Tekirdağ'da dalgalandırmak tek hedefimizdir. Kazanan Çerkezköy, kazanan Tekirdağ, kazanan Türkiye olsun. Örgütümüze hayırlı uğurlu olsun. Buyurun.
Az evvel ifade ettiğimiz gibi bugün burada Çerkezköy Belediye Başkanlığı için aday adaylığını açıklayacak Engin Camcı için toplanmış bulunuyoruz. Kendisi siz değerli hemşehrilerimizin desteği ve birlikteliğiyle şehrimizi daha iyi bir geleceğe taşımak amacıyla yola çıkmış bulunuyor.
Cumhuriyet parla, 100 yaşındasın. Yürüyoruz arkadaşlar, bu yolda dik yamaçlar. Zor ne bilmeyiz, biz pes etmeyiz. Yürüyoruz arkadaşlar.
Size baktığımda Çerkezköy görüyorum. Size baktığımda ne kadar doğru bir karar verdiğimi görüyorum. Size baktığımda Çerkezköy Belediyesi'ni tekrar kazanacağımızı görüyorum. Sayın İlçe Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, İlçe Yönetim Kurulu arkadaşlarım, kadın ve gençlik kollarımız, örgütümün değerli üyeleri, sivil toplum kuruluşların değerli temsilcileri, muhtarlarım, basın emekçisi kardeşlerim, saygıdeğer Çerkezköylü hemşehrilerim, bu anlamlı günde beni yalnız bırakmadığınız için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Öncelikle Engin Camcı kimdir? 1971 doğumluyum. İlk orta ve lise eğitimimi Çerkezköy'de tamamladım. 1990 yılından beri Çerkezköy'de esnafım. Evliyim. 3 tane oğlum var. 3 çocuk babasıyım. Kıymetli dostlarım, ben kendimi bildim bileli Cumhuriyet Halk Partiliyim. 2007 yılından bu yana partimizin bütün kademelerinde hizmet etmiş bir kardeşiniz olarak 2015-2020 yılları arasında iki dönem ilçe başkanlığına seçildim. 5 yıl süreyle bu onurlu görevi yürüttüm. Sonra da 3 yıl il başkan yardımcısı olarak görev yaptım. Aldığım bütün görevlerde makamında hiç oturmadım. Halkın arasındaydım. Her zaman sahadaydım. Çok çalıştım. Çok çalıştık. Kısacası örgütün her kademesini bilen, örgütün içinden gelen bir kardeşinizim. 2014 yerel seçimlerinde belediye başkanımız Vahap Bakay ve arkadaşlarımızla bir yola çıktık. Çok çalıştık ve seçimi kazandık. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını Çerkezköy Belediyesi'nde dalgalandırdık.
2019'da yine yeniden Çerkezköy'ün caddelerini, sokaklarını kapı kapı dolaştık. Ve seçimleri bir kez daha kazandık. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını dalgalandırmaya devam ettik. Ben buradan hepinize söz veriyorum. Önümüzdeki yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partimizin bayrağını belediyemizden indirtmeyeceğiz. Son 10 yıldır Çerkezköy'ün geliştiğini görüyoruz. Yapılan hizmetleri görüyoruz. Önümüzdeki dönemde daha çok çalışacağız. Genç ve dinamik bir ekiple, yeni hizmetlerle daha modern bir Çerkezköy yaratmaya talibiz. Hep birlikte çok çalışacağız. Çerkezköy Belediyesi'ni yeniden kazanacağız. Bu kutsal bayrak yarışında Cumhuriyetimizin 100. Yılında atamızın Samsun'a çıktığı inançla Atatürk ilke ve inkılapları, Cumhuriyet kazanımları ve altı okun ışığında Çerkezköy'e hizmet etmek için karşınızdayım. Ve bu vesileyle Çerkezköy Belediye Başkan aday adaylığımı açıklıyorum. Çerkezköy'e hizmet etmiş belediye başkanlarımıza, partimizin yöneticilerine, kadın ve gençlik kollarına, partimizin üyelerine ve çok kıymetli Çerkezköylü hemşehrilerime şükranlarımı sunuyorum. Bu bayrak yarışında aday adayı olan diğer arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Bugün beni burada yalnız bırakmayan eşime, çocuklarıma, dostlarıma, değerli hemşehrilerime çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Arkadaş. Parla beyaz ve kırmızı, sensin yolum Cumhuriyet var. Arkadaşlar, darbeler, savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız.